Bir. Çok güzel. Bu oyun adı ne Ege? Seksek. Seksek. Oo. Burada da var. Bir tane de buradan gel. Gel buradakinden de gel. Hayır, en başa gel. Bire geçmen. Bir. İki. Hayır, buradan bu tarafa geçeceksin Ege. <laughs> Olmadı. Burası başlangıç noktası burası. Buraya gel, buraya. Buraya gel. Birden bak. Gel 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 gel. Şimdi başla.
Yan yana.
Aferin. Şimdi skuterına bin.
Abi de geçsin abi, yan yana yapacağım. Ben de diğeri daha iyi.
Bin bakalım Ege.
Nehir, gelin.
Gel Ege. Bas bakalım, ışıklar yanacak mı? Ellerini ayaklarını koyuyorsun ona.
Yok, dedemin dedesinin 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 oğlu. Ha. Ver makas ver. Ya oğlum ne şanslısın. Gel.
Bas bakalım Ege. Bas, ışıklarını göster bize. Of. Bravo. Bas, son gaz bas. Bravo Ege. Bak şu kızın da var. Onunla yarış bence. Hadi. Göreyim seni. Göreyim seni şampiyon. Bu tarafa gel. Dön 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 dön. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Samuraylar oturuyor. Gel bas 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 bas. Bas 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 bas. Aferin Ege. Bravo bravo. Son gücün bu mu?
Evet.
Çok zayıfsın o zaman. Son gücün bu mu?
Hayır.
Bas gaza. Bas gaza. <laughs> Oo, bravo.
Arabanın markasını.
Ege, ne yapacaksın anahtarı ya?
Bak.
Ne yapıyorsun anahtarla? Neymiş bu? Arabanın anahtarı.
Markasına bak.
Markası Toyota. Arabamızın markası.
Ben çok istedim.
İçeceğiz şimdi.
Anne o zaman nerede şu?
Birazdan içeceğiz. Gideceğiz zaten, bitmek üzere.
Bitmek üzere, evet.
Saat 10'a geldi, bitmek üzere.
Ama ben de işte çok susadım.
Tamam, içmeye gideceğiz, oradan eve gideceğiz Egeciğim. Hadi skuterını bir tur daha sür bizim için. Ver. Teşekkürler. Son gücünü gösteremedin hala bize. Son gücünü.
Kaldırmadan.
Bas gaza bas. Çok güzel.
Ben çok susadım.
Ben de çok susadım. Ben de çok susadım.
Ben çok susadım.
Ben çok acıktım.
Ben çoktum.
Ben çok acıktım.
Ben çok susadım.
Ben çok acıktım. <laughs>
Ben çok susadım.
Birazdan su içeceğiz. Birazdan su içeceğiz. Zıpla bakalım bizim için. Şurada, şurada. Meydanda. Bravo Ege. Köpek mi o sanki? Geliyor.
Anne.
Geliyor köpek.
Ege bak şurada köpek nasıl yere yatmış.
Evet.
Bak bak orada.
Anne.
Gördün mü?
Hayır.
Bak meydanda ortada yatıyor.
Ege bize bay bay yapar mısın? Bize dön ama olmadı.
Ama köpeğe bakmıyor.
Bize bay bay yap.
Anne nerede?
Bize bay bay yap.
Bay bay.
Anne.